Garden Açelya Kır Düğün Salonu. Bu salon size hizmet etmek için var. Ayrıca 2022 yılında tüm gelin ve damatlarımızın isteği doğrultusunda VIP aracımız kapınızda hazır. Bugün de Tolga Özkoç kardeşimizin VIP araç gelin alma işlemini, ayrıca kına gecesini yapacağız. Kale Tavas'tayız. Araçlarımız 2020 model. Tarz oto kuaför güvencesiyle araçlarımız sabah erken saatlerinde yıkanıyor. Tarz oto kuaför. Ayrıca araçlarımızda hosteslerimiz hazır bulunuyor. Televizyonumuz, klimalarımız, kahve makinamız, bayan hosteslerimizle hizmet veriyoruz. En iyi hizmeti sunuyoruz. Buzdolabımız dolu. Biz bu işi gönülden yapıyoruz. Kopya değil. Kendimiz yapıyoruz. Kendimiz hizmet ediyoruz. Yaptığımız işin de hem patronu hem hizmetkarıyız. Ayrıca ikinci buzdolabımız bagajımızda hazır bekliyor. Bardaklarımız hazır. Gelin ve damatlarımızı bekliyoruz.
Making me feel like I'm loved by somebody. I can deal with the bad nights when I'm with my baby, yeah.
Daha fazlasını istiyorsanız aramaya gerek yok. Garden Açelya size yeter.
You're the only one here. I don't like nobody but you, baby. I don't care.